Türkiye Rallisi ülkemiz açısından oldukça önemli bir organizasyon ve biz de bu yarışı en güzel görüntüleri ve perde arkası olaylarıyla T F Max Motorspor izleyenlerine taşımak istedik. İlk olarak yarıştan önce yapılan Shakedown'da yerimizi aldık. Tecrübeli kameramanlarımız yılların getirdiği bilgi ve birikimleriyle dünyanın en hızlı ralli pilotlarını böyle görüntülediler. Hızlı ralli otomobilleri arasında kameramanlarımız başka güzellikleri de yakalamayı ihmal etmedi. Basının ve seyircilerin rağbet gösterdiği Shakedown geçen yıl yapılan parkurdaydı. Pilotlar yarıştan önce otomobillerinin ayarlarını kontrol ettiler ve bir anlamda yarışa ısındılar. Antalya Meydanı'ndan verilen startla birlikte ikinci Türkiye Rallisi resmen başlamış oldu. Sempatik ikili Peter Solberg ve Phil Mills seyircileri selamlayarak yarışa başladı.
Antalya'yı selamlıyor. İşte Peter Solberg ve co-pilotu Phil Mills.
Pilotlar şampiyonası lideri olarak Sebastien Loeb ilk start alan pilot oldu. Normalde toprak rallilerde ilk sırada start almak bir dezavantajdır. Ancak Türkiye Rallisi'nden birkaç gün önce yağan yağmur bu dezavantajı ortadan kaldırdı. Sebastien Loeb yarışa hızlı başladı ve ilk etaptan itibaren liderliği eline geçirdi. İkinci sırada Peter Solberg start aldı. Solberg asfalt yarışlar öncesi puan farkını kapatmak istiyordu ama bu onun istediği gibi bir başlangıç değil. Markko Martin Perşembe akşamı seyirci özel etabının en hızlısı olmuştu. Marcus Gronholm Peugeot üç yüz yedi W R C'ye ilk zaferini Türkiye Rallisi'ne kazandırmak istiyordu. iki bin üç Türkiye Rallisi'nde podyuma çıkan François Duval'in amacı bu başarısını tekrarlayabilmekti. Carlos Sainz iki bin üçte Türkiye Rallisi'ni kazandıktan sonra bir başka zafere imza atamadı. İspanyol pilot Türkiye Rallisi'nde şeytanın bacağını kırmak istiyordu. Harri Rovanperä geçen yıl bir ara Türkiye Rallisi'ni lider götürmüştü. Bu yıl daha temkinli davranıyordu. Kemerin sıcağıyla baş etmenin en iyi yolu mümkün olduğu kadar rahat giymekten geçiyordu. iki bin üçte yol kaybedince benzini biten ve yarış dışı kalan Sebastien Loeb bu yıl işi sıkı tutmuştu ve liderliğini her etap pekiştiriyordu. Peter Solberg'in otomobili su geçişinde hasar gördü ve Norveçli pilot zaman kaybetti. Solberg gibi Markko Martin de aynı yerde otomobilini hasara uğrattı ve o da zaman kaybetti. Marcus Gronholm Sebastien Loeb'ü yakalamak için büyük çaba sarf etti. François Duval ilk gün beklediği yerden uzaktı. Carlos Sainz elinden geleni yapmasına rağmen öndeki pilotların zamanına yetişemiyordu.
Rovanperä ise toprak üzerindeki tecrübesini konuşturuyordu. Janne Tuohino Finlandiya Rallisi'nde Ford fabrika takımının otomobillerinden birini kullanacaktı. Yerel halk da evlerinin yakınından geçen ünlü pilotları görmek için parkur kenarında yerini almıştı. Genç Hirvonen Türkiye Rallisi'ndeki tecrübesizliğine rağmen iyi zamanlara imza atıyordu. Henning Solberg ve Gigi Galli de Türkiye'de ilk defa yarışan pilotlar arasındaydı. Yaşadığı sorunun ardından otomobili kendi imkanlarıyla tamir eden Markko Martin servise ulaşmayı başarmıştı. Biraz soluklanırken yakaladığımız Sebastien Loeb'le görüştük. Loeb, her şey çok güzel, otomobilde bir problem yok.
Uh, it was good. Uh, no problem. The car was perfect, and uh, we didn't make any mistakes.
Ben de herhangi bir hata yapmadım.
So everything is okay for the moment.
Şimdilik her şey yolunda gidiyor. Loeb, problem var mı
Uh, did you have any problems?
No, no, no.
sorusuna da hayır, her şey çok iyi şeklinde yanıt veriyor.
For the moment, everything is good.
Kopilotların en çok bir araya geldiği yer hakem masalarının önü oluyor. Petter Solberg otomobilin içinde start almak için hazır bekliyordu.
What will you say at the end of the first day?
Solberg ilk gün sonunda ne söyleyeceksiniz sorusuna şu yanıtı veriyor.
It's been a very difficult day for me actually, because uh, the water splash, I lost a lot of time there, forty seconds, and, and uh, I was very happy with the last stage until the last fifteen kilometers.
İlk gün benim için çok zor geçti. Su geçişinde otomobilime hasar verdim ve çok zaman kaybettim. Yarışa devam edebildiğim için çok mutluyum. Son etabın sonralarına doğru lastiklerim bitti ve çok kaydım.
The tires started to move too much and I lost too much time, but I'm still third and it's, it's going well.
Ama yine de şu an durumumdan memnunum. Solberg'e sonraki iki gün için planını
Okay.
So what is the plan for the next two days?
sorduğumuzda Norveçli pilotun yanıtı maksimum atak ve kazanmaya çalışmak şeklinde oluyor.
Well, it's to go maximum and try to win. <laughs>
Solberg'in ardından mikrofonumuzu Marcus Gronholm'a uzattık. Fin pilot şunları söyledi.
Yeah, okay, it's not a bad day, but I had I on two stages I had a problem with the car, and for me we could have uh, maybe could have been in the lead, but we had a hydraulic problem in the car, so
Evet, pek de kötü sayılmazdı. Son iki etapta otomobilimde sorun yaşadım. Belki liderliğe çıkabilirdim ama otomobildeki problem buna engel oldu. Problem neydi sorusuna Gronholm,
What was the problem?
hydraulic problem, and we, we lost the pressure.
hidrolik problemi oldu.
But okay, I try to continue like like this and and try to push uh, Loeb.
Basıncı kaybettik ama yine de devam ediyoruz ve Loeb'ü zorlamaya çalışacağım şeklinde oluyor. Carlos Sainz seyirci etabı öncesi Gronholm'u ofisinde ziyaret ederken yardımcı sürücüsü Mark Marti de yol notlarını gözden geçiriyor. Günün son etabı olan seyirci özel etabında neredeyse hiç seyirci yoktu. Bunda en önemli etken on sekiz milyon lira gibi pahalı olan bilet fiyatlarıydı. Etabın en ilginç olayı Marcus'un bu yaşadığı zor anlardı. Cumartesi sabahı yarış erkenden başladı ve ilk günaydını Carlos Sainz'dan duyduk.
Buenos días.
Citroen ekibi yoğun bir hızla çalışırken biz de mikrofonumuzu Carlos Sainz'e uzattık.
What's your plan today?
Sainz'a yarış taktiğini sorduğumuz zaman, üçüncülük için herkesin şansı var.
Well, I think the battle for third place is still very, very close.
Mücadele çok sıkı. Duval'i arkamızda tutmaya ve Petter Solberg'i yakalamaya çalışacağız.
We need to keep, keep trying to, to keep well behind and to catch up with uh, Petter Solberg.
Daha uzun iki gün var önümüzde. Bugünkü duruma göre taktiğimizi gözden geçireceğiz dedi.
Yarış lideri Sebastien Loeb de otomobili kapalı parkurdan alarak servis alanına getiriyor. Mikrofonu kendisine uzatıyoruz ve soruyoruz.
What's your plan today?
Bugünkü planınız nedir?
Today, uh, I think it will be a battle between uh, me and, and Marcus Grönholm.
Yanıtı ise şöyle oluyor. Bugün sanırım Marcus ve aramda çok ciddi bir mücadele olacak. Hızlı gideceğim ve neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Uh, so I think we have to, to push and, and we'll see.
Kendisine etapları sorduğumuzda Loeb şu yanıtı veriyor.
How is the stages this year?
Geçen senekine göre çok daha iyi.
Uh, it's better than last year. Uh, I think uh, the organization has made a very good job.
Organizasyon iyi bir iş yapmış. Yumuşak, daha az kırıcı ve zevkli etaplar.
Uh, stages are smoother and uh, wider.
Son olarak kazanmak istiyor musunuz sorusuna Loeb, tabii ki bunun için buradayız.
Do you want to win this rally this year?
Ama Marcus Grönholm de kazanmak istiyor.
Uh, I would like, but uh, I think Marcus <laughs> wants to win too, so we try to do our best and we'll see.
Biz elimizden gelenin en iyisini yapıp sonucu göreceğiz. Loeb'ün yardımcı sürücüsü Daniel
Thank you and good luck.
Uh, uh, maximum attack because <laughs> Marcus is just behind at seven point seven, but uh, attack and uh, see after.
Elena da mikrofonumuza maksimum atak yapacağız çünkü Marcus çok yakından izliyor. Önce atak, sonra göreceğiz diyor. Türkiye Rallisi'nin ikinci ayağı cumartesi sabahı erkenden başladı. Gigi Galli bu yıl kullanmaya başladığı Mitsubishi Lancer W R C ile dikkat çeken zamanlara imza atıyor. Anthony Van Roth, ferdi katılımcı olarak mücadele ederken Ford Focus W R C ile yarışan bir diğer isim de Türk pilot Serkan Yazıcı'ydı. Peter Solberg'in ağabeyi Henning Solberg ve Janne Tuohino da Türkiye Rallisi'nde mücadele eden özel katılımcılardı. Genç Mikko Hirvonen öğrenmeye devam ediyordu. Harri Rovanperä ise içinde bulunduğu mücadeleden kopmamaya çalışıyordu. François Duhan üçüncülük için verdiği savaşta durumundan pek de memnun değildi. Carlos Sainz'ın yediği bir şey midesini rahatsız edince İspanyol pilotun performansı da düştü. İsveçli yarışseverler kahramanları Peter Solberg'e Türkiye Rallisi'nde de destek olmayı ihmal etmediler. Peter Solberg yarışı üçüncü sırada sürdürüyordu. İkinci sıradaki Marcus Grönholm, Sebastien Loeb'ü yakalamak için tüm gücünü ortaya koydu. Ancak Loeb'ün yakaladığı liderliği bırakmaya niyeti yok. Birebir ölçüde olanları parkurda mücadele ederken bu maket otomobillerde en az gerçekleri kadar dikkat çekiyordu. O gün Kemer'de hava gerçekten çok sıcaktı. Güzel kızların yüzü gülerken servis ekipleri de sıcaktan kaçmışlardı. Mitsubishi kampında yoğun bir çalışma vardı. Biz de bu arada yakaladığımız Gigi Galli'ye uzattık
How's it going, rally?
Oh yes, I think uh, it's uh, it's very hot, but uh, it's okay.
mikrofonumuzu ve sorduk. Yarış nasıl gidiyor? Yanıtı ise şöyle oldu. Hava çok sıcak ama yollarınız çok güzel.
It's a good, uh, good, uh, good road and uh, uh, good people in the stage, and uh, I hope
Etaplarda iyi insanlar vardı. Umarım her şey iyi gider.
İlk gün çok zaman kaybeden Markko Martin sadece markalar şampiyonası için bir puan almayı umuyordu. Markko Martin servis alanında şunları söyledi.
Uh, many things happen, so
İlk gün çok fazla şey oldu. İyi bir gün değildi kesinlikle.
not not very good day anyway.
Bu yıl etapları nasıl buldunuz sorusuna da Martin, geçen seneden daha iyi diye yanıt veriyor.
How is the stages this year? Yeah, okay, yeah. Better than last year.
Servis alanında teknoloji bolluğu ve düzen dikkat çeken şeylerin başında geliyordu. Yarışseverler ilk günün özetini servis alanına kurulan dev ekrandan seyrettiler. Petter Solberg servis alanına ulaştığında hummalı bir çalışma başlıyor. Norveçli sempatik pilot sevgi gösterilerini karşılıksız bırakmıyor. Citroen takımında da herkes durumu öğrenmek için seferber olmuş vaziyette. Citroen servis alanı daha çok işlem yapılan borsayı andırıyordu. Otomobillerin servise gelmesiyle mekanikler işe başlıyor. Türkiye Rallisi'nin parkurunda hırpalanan otomobiller yarışın sonuna kadar dayanabilsin diye tüm ekip seferberlik ilan etmiş, var gücüyle çalışıyor. Takım elemanları otomobille ilgilenirken Sebastien Loeb de kahvesini kendisi alıyordu. Servis alanında kahve molasında yakalamışken Loeb'le bir kez daha görüştük. Loeb, şimdilik her şey yolunda.
Pour l'instant, euh, pas trop trop bien.
Ama günün ikinci etabında liderliği kaybetti.
La deuxième spéciale, on perd beaucoup. On perd la tête de, la tête du rallye parce que on a eu un problème de, on a calé euh, sur la ligne de départ et en même temps on a fait un jump start.
Etap startında otomobil stop etti ve ben hatalı start yaptım. dokuz on saniye start çizgisinde kaybettim.
Donc on, on perd en tout dix-huit secondes sur la ligne de départ, plus euh, on a recalé à la fin.
Sonra etap içinde de zaman kaybettim. Toparladık, liderliği ele geçirdik ve ne olacağını göreceğiz.
Donc Marcus est passé devant. Euh, bon, on verra.
Peugeot'un masaya yumruk vuran Prolu patronu Türkiye Rallisi'nde de prosunu elinden düşürmüyordu. Şimdi de mikrofonumuzu Corrado Provera'ya uzatıyoruz.
And as far as organization, last year it's been perfect.
Geçen yılki organizasyon mükemmeldi.
This year is good, even though some small details uh, need to be a little bit better fixed, but still organization is uh, uh, efficient.
Bu yıl yapılan organizasyon sanki daha iyi olmuş. Yollar geçen seneye oranda daha düzgün. Bozuk yerler onarılmış. Daha az seyirci gibi geldi bana.
Spectators are too few. We would like to have more people around here in the service area and in the stages.
Seyirci geçen sene olduğu gibi bu yıl da az. Servis alanında ve etaplarda az seyirci gördüm.
Uh, landscape is gorgeous. Organiza- the organization has made a huge effort in order to have proper stages, and this is very good point.
Ülkeniz çok güzel bir ülke. Organizasyon etaplarının temizlenmesi için çok büyük çaba sarf etmiş. Bu çok önemli bir puan.
So we are glad to be here.
Hava güzel, güneş parıldıyor.
The sun is shining. Hopefully we will be winning and everything is okay.
Kazanırsak çok daha iyi olacak. İşte izlediğiniz bu servis alanı W R C'de en iyilerden bir tanesi olarak değerlendiriliyor. Seyirciler büyük bir merakla tamir edilen rally otomobillerini izliyor. Gigi Galli ise imza dağıtmaya alışıyor gibi. Bu kadar sıcak havada bu işleri yapan mekanikerler pilotların büyük övgüsüyle karşılaşıyor.
Subaru takımında çalışmalar büyük bir hızla sürerken lastik mühendisleri de lastikleri yıkayarak sıcaktan etkilenmelerini önlemeye çalışıyor. on altı ülkeyi gezen bu kamyonlar adeta teknoloji yüklü. İşte şimdi de bizi yarış otomobillerindeki heyecana ortak eden minik araç içi kameralarının kasetleri değişiyor. Daha çekilecek birçok görüntü var. Warbold'un kopilotu Gemma Price yorgun gözükmüyordu. Pilotlarını servis çıkışındaki zaman kontrole cezasız yetiştirmek için ekip tüm gücüyle çalışıyordu. Subaru ekibi Impreza B R C'yi temizliyor. Peter Solberg ise etapta kirletiyor.
Hyvää huomenta.
Bu Fince günaydın demek.
Going okay, there's no, no serious problem, and now everybody is heading for, I mean, really fantastic stage.
Söyleyense yarışın direktörü Simo Lampinen. Lampinen yarışla ilgili şunları söyledi. Şu ana kadar önemli bir sorun yaşanmadı.
Perge Kumluca up in one point six kilometer high, beautiful mountain roads.
Herkes şu anda gerçekten çok güzel olan etaplara doğru yol alıyor. Perge ve Kumluca etapları yüksekte ve çok güzel dağ yollarında geçiyor.
It's going to be very hard now today. Three sessions of sixty kilometer of really tough stages, so it's going to be tough.
Etaplar aynı zamanda da çok zor. Bugün çok sıcak olacak ve işler daha da zorlaşacak, öyle gözüküyor.
I hope it's good.
Carlos Sainz'ın kopilotu Marc Marti'ye sordum.
Do you want to win this year?
Bu yılda kazanmak ister miydiniz diye, o da tabii ki niye olmasın diye yanıt verdi.
Of course we want like the riders.
Yarışın son etabı geçilirken Citroen kampında büyük bir heyecan vardı. Tüm takım yarışı lider durumda götüren Sebastien Loeb'ün son özel etabın finişinden geçerek resmen yarışı kazandığının haberini pür dikkat bekliyordu. Sonunda mutlu haber geldi ve Citroen kampında büyük bir mutluluk yaşandı. Fransız markası üst üste ikinci kez Türkiye Rallisi'nden zaferle ayrılmıştı. Finişe üç tekerlek üzerinde gelen Sebastien Loeb, basın mensuplarının yoğun ilgisiyle karşılandı. Loeb'ü ilk kutlayan yarışın üçüncüsü Peter Solberg oldu.
I'm very happy because uh, the end of the race was very difficult.
Sebastien Loeb finişte şunları söyledi.
Uh, we had a little problem in the last stage, but to win here uh, in, uh, in Turkey is very nice.
Çok mutluyum. Yarışın son etabında ufak bir problemim oldu. Her şey yolunda geçti ve yarışı kazandım.
It's my first gravel rally, so I'm very happy.
İlk toprak yarış zaferimi Türkiye Rallisi'ne kazandığım için çok mutluyum. Citroen takım şefi Guy Fréquelin ve basın mensupları merakla Loeb'ün gelmesini bekliyordu. Sonunda Loeb üç tekerlekli de olsa alkışlar arasında servise ulaşıyor. Basın ordusu podyumdan en güzel görüntüyü almak için hazır beklerken ilk olarak yarışın üçüncüsü Peter Solberg çıkıyor podyuma.
Peter Solberg, number three.
İkinci sırada finiş veren Marcus Gronholm de şampanyasını patlatıyor.
And it's the champagne time.
Ve iki bin dört Türkiye Rallisi'nin galibi Sebastien Loeb, Daniel Elena ikilisi bu kez dört tekerlekle podyuma geliyor.
Dünya Rally Şampiyonası'nda üç numara aracıyla birinci olan klasmanın sonunda Citroen Total takımından Sebastien Loeb.
Geçen yıl Carlos Sainz'la bu yarışı kazanan ve podyuma birinci sırada çıkan Citroen ekibi bu yılda Sebastien Loeb'le mutlu sona ulaşıyor.
Sebastien Loeb.
Bu zaferde katkısı olan ekip elemanları podyuma çıkarak ekiplerinin mutluluğuna ortak oluyor. Bir Türkiye Rallisi daha işte bu şekilde sona erdi. Bir dahaki sene dünyanın en hızlı rally pilotlarına bir kez daha ev sahipliği yapmak dileğiyle perdemizi bu yıl için kapatıyoruz.
And the first three places of the Rally of Turkey are washing each other with